Nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
Ne haber?
İyiyiz, sağ olun.
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Neler yapıyorsunuz? Birazcık sohbet etmek istedik, gördük.
Bakayım Kanal D, TV8, ha Acun, evet. İyiyiz ya. Konya'dan geldim, Mevlana'yı çektim. Şimdi filme başladık. Öyle gidiyoruz işte.
Nasıl geçti Konya'da çekimler?
Çok güzel geçti. Semavi olduk, Mevlevi olduk. Harikaydı. Konya çok içerli bir yer. Çok güzel bir yer. Bir yılım orada geçti. Şimdi güzel bir komedi filmi çekiyorum. Ondan sonra bir dizi falan filan öyle devam edeceğiz işte.
Komedi filmi çekiyorum dediniz ama kimlerle beraber birlikte olacak?
Oğlum onu vallahi yapımcı istemiyor ya kim?
Paylaşabiliyor muyuz?
Ya ne diyeyim şimdi? Ben halkımdan mı saklayacağım? Ne diyeyim, tamam işte bir ay sonra bileceksiniz zaten.
Gelecek sezonda televizyonda bir dizi olacak mı? Sevenler bekleyecek.
Gelecek sezonda inşallah neler olacak neler.
Peki son olarak hanımefendiyi sormak istiyoruz. Biz tanıyamadık kendisini ama.
Hanımefendi benim kız arkadaşım.
Evet, o benim asistanım artık. O da onun kız arkadaşı.
Peki, çok teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkürler, sağ olun.